Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Türk televizyon dünyasının deneyimli ve sevilen oyuncularından Erdal Cindoruk, uzun yıllardır izleyicilerin beğenisini kazanan performanslarıyla adından söz ettiriyor. Özellikle televizyon ekranlarda yayınlanan ve geniş bir izleyici kitlesine ulaşan “Gönül Dağı” dizisinde hayat verdiği Hüseyin karakteriyle hafızalara kazınan Cindoruk, şimdi yeni bir diziyle ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Usta oyuncu, bu kez Hakan Algül'ün yönetmen koltuğunda oturduğu “Temiz Para” adlı diziyle seyircinin karşısına çıkacak. Projeyle ilgili detaylar henüz netlik kazanmamış olsa da, Cindoruk'un dizide üstleneceği rolün hikayede kilit bir yer tutacağı gelen bilgiler arasında. Oyunculuk kariyerinde yılların birikimini yansıtan Cindoruk'un, bu yeni karakterle yine güçlü bir performans sergilemesi bekleniyor. “Temiz Para” adıyla bile dikkatleri üzerine çekerken, suç, dram ve gerilim ögelerini harmanlayacağı tahmin edilen yapım, izleyicilere sürükleyici bir hikaye vaat ediyor. Erdal Cindoruk'un katılımıyla beklentilerin daha da yükseldiği proje, şimdiden televizyon dünyasında merak uyandırmaya başladı. Usta oyuncunun yeni rolü ve dizinin içeriğiyle ilgili gelişmeler yakından takip edilirken, Erdal Cindoruk hayranları da heyecanla yayın tarihini bekliyor. Görünen o ki, Temiz Para, hem oyuncu kadrosu hem de hikayesiyle adından sıkça söz ettirecek. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.